Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mangal tadında fırında tavuk tarifi vereceğiz. Malzemelerimiz: ızgaralık parçalanmış bütün tavuk, tuz, pul biber, kekik, toz kırmızı biber, zeytinyağı, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz, acı biber salçası 1 tatlı kaşığı. Izgaralık doğranmış tavuklarımızı geniş bir kaba alalım. Baharatları, yağı ve salçayı ekleyip güzelce karıştıralım. Siz damak zevkinize göre baharatları istediğiniz ölçüde arttırıp azaltabilirsiniz. Tavuğumuzu fırın tepsisine alalım. Alt üst ayarda 200 derecede kızarana kadar pişirelim. İşte nar gibi kızarmış tavuklarımız afiyetle yemek için hazır. Uygun fiyatlı ve pratik tarifimizi kendiniz için ya da misafirlerinize yapabilirsiniz.